Buyurun. Ne kadar abi? Ya Allah! Ya Allah! Maşallah! Subhanallah! Yiyenler daha güzel bunu maşallah kardeş. Tatlı güzel ama yiyenler daha güzel maşallah, subhanallah.
Buyurun, buyurun. Bunu Hacı babam kendin mi hazırlıyorsun?
Evet, biz hazırlıyoruz bunu.
Kaç yıldır buradasın?
Tam otuz sekiz seneden beri buradayım kardeş. Elhamdülillah.
otuz sekiz yıldır tek çeşit bu tatlı.
Evet, aynen. Limonlar, limonumuz aynen. Limonumuzun içinde katkı olmaz. Öyle orada toz falan hiç kesinlikle olmaz. Limonumuz has, yani net öyle. Şeylik karışık yok. Tatlımız da Allah'a şükür bunun malzemesi önemli. Giderek en üstün malzemeyi alırız. Yani limonu da gider halden alır, haftalık alırız. Seçmesini alırız, en üstünü alırız. Öyle efendim falan bir şey kullanmak, bir malzeme kullanmak burada. Her zaman standart en üstün malzemeye kullanır. Bizim zaten özelliğimizin biri de budur zaten. Ümmet-i Muhammed'e karşı ağzını tatlamaya çalışıyor, memnun etmeye çalışıyor. Biraz paradan, biraz da duadan kazanmaya çalışıyor elhamdülillah. Hem de kazanıyor. Rabbim bin veriyor şükür elhamdülillah. Allah'ım Rabbim sizlerden de razı olsun inşallah.
Ne kadar çok vaktini alıyor mu bunu hazırlaması?
Yok estağfurullah yok. E, vaktimizi atlatamıyor. Onun zamanına göre işte ayarlıyor onu artık. Hamurunu akşamdan ayarlıyor. Bazı gece erken kalkıp ayarlıyor. Ondan sonra fırına götürüyor. Bunun zaten bir özelliği de taş fırında pişme. Taş fırında pişiriyor. Bir daha hiç e, tüplü fırında kesinlikle pişirmedik biz bunu.
Yiyenler de zaten bizzat o, e, taş ocağında pişmesinden ondan hayret içinde kalıyor. Bunun özelliği nedir diye soruyorlar. Başka özellikler de var ya, manevi özelliği, onda bize dışarı çıkmıyor. Birdenbire riya olmasın diye gizledik. Bana çok yorumcular geldi, haberciler geldi, sordular. Bunun özelliği ne? Ya özelliği işte desek artık riya oluyor. Artık bir tane kardeşimiz geldi. Allah'ını seversen bunu söyleyeceksin. Ne? Kardeş ben daha buna abdestsiz elimi vurmadım dedim. Hamurunu hazırlarken, dilerken, aklını koyarken selavat-ı şerifeyle. Selavat-ı şerifimiz kesinlikle yok. Selavat-ı şerife de estağfirullah. Hadis, hadis-i şerif de, şer, e, ayette hepsi birbirine uygundur zaten. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve Adem'e ve Nuh ve İbrahim'e ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murselin selavatullahu ve selamuhu aleyhim ecmain. Bunların ruhaniyetine selatı selam gönderiyor. Elhamdülillah. Bunun özelliği ne varsa onun da. Selavat-ı şeriflerin nuru Allah'a şükür. Allah'ım sizden de razı olsun. Bütün ümmet-i Muhammed'den yiyenlerden, yiyenlerden razı olsun. Biraz dediğimiz gibi, önceki söylediğimiz gibi tekrar edek. Biz biraz bundan paradan kazanıyorsak biraz da duadan kazanıyoruz. Çok biraz duadan kazanıyor Allah'a şükür. Acemi bir gece yok sağdan, çarşıdan sağdan soldan yok bu tadı vermiyor. Evet vermez. Ben yorum yaptım. Lütfen dedim yani bu mesleğle uğraşan bir din kardeşim ne olur? Lütfen abdestli olarak. Bir de yok Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Bir nuruyla bunu şöyle kardeş ya. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed ve Adem'e ve Nuh ve İbrahim'e ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murselin selavatullah ve selamuhu aleyhim ecmaîn. Tam ne oldu? Zemzem oldu Allah'a şükür. Nurlandı. Selavat-ı şerifenin nuruyla zemzem oldu. Artık nasıl yersen ye iç, hepsi şifadır Allah'a şükür. Bizde bir şey yok. Bizim şeyimiz de bu. Kuvvetimiz, gücümüz falan hiçbir şey, bunda bir şeyimiz yok. Hepsi selavat-ı şerifin ne varsa ümmet-i Muhammed'e nur olarak veriyor. Zemzem olarak veriyor Allah'a şükür. Elhamdülillah. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin. Buyurun.